Hepinize merhaba arkadaşlar. Exit'e hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni yeni iş fikirlerimizle karşınızdayız. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Şimdi burada size bir rejimize bir pas atacağız. En son KOSGEB videomuzun yıldızı, e, KOSGEB'ten destek e, anlamında çalışmalarda bulunan rejimiz e, size birkaç söylemek istediği bir şey var. Şimdi onu atıyorum. O konuşmasını yaptıktan sonra biz hemen video fikirlerine geçeceğiz. Biraz çabuk olursanız video iş fikirlerini kimse yapmadan biz yapmak istiyoruz.
Tamam. Ee, öncelikle bu geçtiğimiz e, haftaki videomuzun altına bir yorum geldi. E, sizin yorumlarınız bizim için çok değerli çünkü gerçekten size yardımcı olmak için e, bu videoları çekiyoruz, araştırıyoruz. E, öncelikle bu yorumda da şöyle bir şey vardı. Bu kadar iş fikri anlatıyorsunuz. Peki bunları neden siz yapmıyorsunuz? E, niye insanları kandırıyorsunuz tarzında e, bir yorum geldi. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Bir insan bütün iş fikirlerini yapamaz. Sonuçta siz mesela sporda öğretmensiniz diyelim. E, sporda çok iyisiniz ama yani fitness'ta inanılmaz iyisiniz, bilgisiniz. E, siz gidip fitness işi mi yapacaksınız? Ya da atıyorum e, bir yöneticisiniz, e, hobi olarak seramik yapıyorsunuz. Gidip siz kendinize seramik atölyesi mi açıyorsunuz? Ya bunun gibi bir şey. Herkes aynı işi yapacak diye bir şey yok. Bütün işleri yapacak diye bir şey yok. Herkesin aklına bir iş fikri geliyor. Aa ne kadar güzel iş fikri diyor ama gidip ona atılmıyor sonuçta. E bizim aklımıza geliyor. Bizim ilgi alanlarımız, bizim yolumuz farklı. E tabii ki de bizim e, araştırmalarımız, görmelerimizle e, aklımıza bir sürü iş fikri geliyor. E bunlar bizde kalmasın. Sizlere yardımcı olmak için sizlerle paylaşıyoruz. Bunu e, sizlerle paylaşmak istedim. E, belki yorumu gören olur, belki aklına takılan olur. Bunu sizlere açıklamak istedim. Şimdi e, ben Yusuf'a pas atıyorum ve videoya başlıyoruz.
Evet, videoya başlıyoruz. Sizin önemli olan bu video fikirlerinde, iş fikirlerinde pozisyon almanız. Fırsatları görmeniz, atılmanız ya da başkasına önermeniz. E, tamamen bu yani başkasının bir hayatına dokunmak yani. Bizim de kendi iş fikrimizi gerçekleştirdiğimizde bir gün e, sahilde oturup çay içerken dergi okumamızdan, birlikte çok severiz dergi okumayı, dergi okumamızdan çıkan da biz iş fikri oluşturduk. Yani video, o zamanlar videodaydı. Bundan beş altı sene önce o kadar çok YouTube ya da benzeri videolar yoktu. Biz okuduk, yaptık. Birçok iş fikri vardı orada. Bir tanesi gözümüzü çarptı, bunu aldık, yaptık. Orada on tane vardı, onu da mı yapacağız? Ona bakarsanız yani şu an en başarılı girişimcilerden Nevzat Aydın her işe girişiyor mu? Yok yani bunlar böyle düşünmeyin. İşte Yağmur Hanım bu yorumdan çok şey oldu. Hani birazcık daha size de anlatmak, konuşmak, biraz sohbet etmek video girişinde istedik. Şimdi iş fikrimize geçiyoruz.
İlk iş fikrimiz arkadaşlar ilaç hizmetleri, ilaçların dağıtımı. Drone'la hatta, yani o bir üstünü ben söyleyeyim, drone'la ilaç dağıtımı, yani ona çok bayıldım. Drone'la gerçekten hani haberlerde bir iki kere böyle dolandı. Ama bu pandemi koşullarında hani mesela yaşlılara temas azaldı, yaşlılara hizmetler azaldı. Hani biliyorsunuz temas olmasın diye görüşmeler. Nereden aklımıza geldi? Hani diyeceksiniz ki bu sağlık, bu çok izin vermezler. Şöyle bir şey var, ben size söyleyeyim. Hatta bu videoyu izleyenler bunu ileride denk gelince diyecek ki biz videoda duymuştuk. Şimdi eczanelerle ilgili şöyle bir politikası var. Devletin birkaç sene önce eczaneleri tamamen kapatma, marketten ecza ilaçlarının satımı için planlama yapmıştı. Sağlık ürününün satımı marketlerden yapılıyor. Walmart'lardan, bildiğim kadarıyla Walmart'lar falan yapıyor yani bunu yurt dışında. Ee, eczane tarzı bir şey yok. Bunlar kapatılıyor.
Drugstore, drugstore tarzında satılıyor.
Evet.
Hı, drugstore içlerinde.
Evet. Hatta eczacılık fakülteleri bile kapatılacak. Yani ben size bunu söyleyeyim. Yani eczacılık fakülteleri kapatılması ile ilgili plan var. Bir iki kere dediler de hani e, dernekler, aracılar, e, bunu da köşe tutanlar biraz engel oldu ama bu gidecek yol bu. Bunu söyleyeyim. E, bu noktaya gitmeden önce de bunun şeyini yapabilirsiniz. Yani siz bunu drone ile ulaştırma, yaşlılara özellikle temas olmaması gerektiğini düşünürsek ve daha kolaylık olmasını düşünürsek drone ile olabilir ya da e-servisler olabilir, ilaçların takibi olabilir. Bir sistem kurulması güzel bir e, iş fikri, yaratıcı bir iş fikri olabilir. Değerlendirin. Denemekten zarar çıkmaz. Teknolojiye de uygun güzel bir iş. İki arkadaşlar, mezuniyet hizmetleri. Şimdi bunu niye söylüyorum? Mezuniyet hizmetlerini söylememin ana sebebi ya artık e, şu an için şu dönemde öğrenciler biliyorsunuz e, çok mutlu olanlar var. Alttan çok dersi olan, sınıfta kalma potansiyeli, okulu sevmeyenler çok mutlu. Hani bol bol derslerini alıp veriyorlar, okula gitmiyorlar. Ama bu dönemde mezuniyetler oluyor. Bir dönem oldu, bu dönemde büyük ihtimal böyle bir karambole mezuniyetler olacak. Ama hani insanlar mezuniyeti belki teknolojik ortamda yaşayabilir. Hani her şey çok hasretler. Ya bak bakın bir örnek vereyim. Clubhouse bir çıktı. İnsanlar konuşmaya, bir şeyler yapmaya hasret yani. Bir anda bir organizasyon. Her şeyi aç bak hemen hop diye alıyoruz. Çok hızlı entegre oluyoruz. Çok hızlı. Yani bu olmazlardan ziyade olabilirliğini düşünün. E-mezuniyetler nasıl yapabiliriz? Hani burada sizi yaratıcılığınıza bırakıyorum. Benim aklıma gelen buydu yani. En insanların en bayıldığı şey de üniversiteden mezun oluyorum. Liseden mezun oluyorum. Onu mezuniyete gitmek. Yani dansta tanışma, dansta açılma. Hani karşıdakine dansta açılma. Bunlar böyle şeylerle yetiştik.
Dört senedir senden çok hoşlanıyorum.
E, onu <laughs> e, dansta.
Artık bunu şimdi söylemene fırsatı geldi.
Tabii.
<laughs>
Yani insanların paylaştığı güzel bir paydaş nokta, yani o çok kıymetlidir. Çok da sever insanların güzel şeyi vardır. Hani bu e uygun bir şekilde atmosfer sağlanabilecek bir şeyler yapılabilir. Zaten diyeceksiniz onlar kendi aralarında yapsın da normal mezuniyeti bile kendi aranızda anlaşıp yapamıyorsunuz biliyorsunuz yani. O kendi aranızda o, o dönemleri hatırlayanlar şu an aklına geliyor. O başkası şöyle olsun, o böyle olsun deyip anlaşamayıp ikili, üçlü mezuniyet grupları bile oluşuyor. Sizin oluşturabileceğiniz bir sistem hoş olabilir.
Bunun değerlendirilmesi güzel bir iş fikri olabilir. Üç arkadaşlar, sürdürülebilir ayakkabı. Bunu daha önce söylemiştim. O yüzden sadece üstünden geçiyorum. Sürdürülebilir ayakkabı, e, yani dönüşüme ait, çabuk e, doğaya zarar vermeyen, sürdürülebilirliği olan doğa dostu ayakkabı üretimi, satımı. Zaten ayakkabı işi biliyorsunuz. Ayakkabı işi gerçekten çok kıymetli. E, bir de biz ülke olarak da şimdi biraz eskiden Çin'e diyorduk ki ucuz işçilik. Ucuz, ucuz işçilik noktasına geldiğimiz için sürdürülebilir ayakkabı dünyada popülaritesi günden güne artıyor. Hatta markalar Nike, Adidas bununla ilgili çalışmaları var. Hani bizim de e, burada hani ucuz işçilik olduğu için artık biz dolar bazlı baktığınızda biz artık ucuz işçi oluyoruz burada. Ürettiğinizi karşıya sattığınızda orada ucuz görüyorlar sizi. E, denenebilecek, güzel, sürdürülebilir bir iş olabilir. E, bunu bir değerlendirmeniz, daha önce bir iş fikrinde söylemiştim ama bunun bir altını çizeyim de bir kere daha hani böyle şey olsun, bir yer alsın diye istedim. Güzel bir iş fikri olabilir, değerlendirebilirsiniz.
Ayakkabının tabanını plastikten yapıyorlar. Plastik doğada bir türlü çözülmüyor, karışamıyor.
Tabii.
Ya bunların değişik malzemelerle ayakkabı üretimi bence çok güzel.
Bir sonraki iş fikrimiz arkadaşlar şu, yani yine eğitimle ilgili. Biraz önce mezuniyetten sonra söyleyecektim aslında. Sonra aklıma mezuniyetten neredense ayakkabı geldi herhalde. Mezuniyet hediyesi ayakkabı falan o geldi. Oradan da şimdi eğitim. Yani şimdi burada bir de baktığımızda bir gerçek var. Hani diyorum ya, iş fikirleri genellikle şöyle çıkar. Eksiklikten ya da giderilmesi gereken bir durumdan çıkar. Şöyle bir eksiklik var. Büyük bir eksiklik. Eğitim eksikliği. Ciddi anlamda. Ee, bununla ilgili bir e-eğitim etüt merkezlerinin kurulması gerçekten e, bence çok geride kalmış bir şey. Yani bununla ilgili sistematik çalışılabilecek bir şey. Çünkü bu süreç biraz daha devam edecek gibi duruyor. E, yapılan yurt dışında yapılan modellemelere baktığımızda hani bu yıl içinde e, çok güzel şeyler gözükmüyor modellemede. Çünkü aşı savaşları başladı resmen. Yani Game of Thrones gibi. Bizim yapacağımız şekle bağlı. Yani Mart'taki açıklanacak, Nisan'da hatta Nisan'da açıklanacak aşı. Aşının ham maddelerinin bizde ne kadar olduğu, ne kadar çok aşı üretebileceğimiz aylık haftalık bazda. Buna göre değişecek. Yani bu süreç biraz daha gidecek ve eğitim sistemimiz şu an e, inanılmaz e, kötü seviyede. Zaten normalde de iyi değildi biliyorsunuz. Şimdi daha da kötü seviyeye geldi. E, yani okulların kapanıp açıldığı tarihi bilmiyor çocuklar. O kadar düşünün yani. Yaşadığım bir durumdan dolayı söylüyorum. Burada eğitimin tamamlanması gerekiyor. Bir yerden de hayat devam edecek. Yani bir yerden sonra bu bir yerde hayat devam edecek. E, buradan sıyrılanlar ön planda kalacak. E, dökülenler de aşağıda kalacak. Ama burada tabii bu yukarı çıkmaları için de bir destek lazım. E-eğitim, e-etüt merkezlerinin kurulumu güzel bir iş fikri olabilir. Bunu değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Bir diğer iş fikrimiz arkadaşlar E S U. E S U, E S U derken yani E S U değil, su gerçekten. Su. Çok yaşa.
Su sistemleri, e-su yani e-su, e-ticaret gibi. Ne, ne demek istiyor? Yapıyorlar hemen şu an ya bunu yapıyorlar deyip kapatma videoyu bir saniye. E, getir su gibi yapılanlar var. Su getiriyorlar. Ama şöyle bir şey var. Benim e, aklıma gelen suyun bitişi. E, su bitecek ve su bitmeden önce şöyle bir sistem kuracaksınız. Altına, damacanın altına bir sistem. Su bitince sizin e, kurmuş olduğunuz şeyde bildirim gelecek. Karşı tarafla müşteriyle anlaşacaksınız. İşte atıyorum e, sıfır nokta beş litre suyum kaldığında bana su getir diyecek. Hiç o suyu sıfır nokta beş litreye düştüğünde o alttaki sistemden o yazılıma bildirim düşecek. Diyecek ki işte e, Kemalettin Arslan Sokak'taki Mehmet Bey'in suyu bitiyor. Hemen ona su sipariş. Otomatik su döngüsüne girecek. Yani suyunu hemen getireceksiniz.
Bir application yapılabilir buna.
Application güzel, suyu gelecek. Hem suyu gelecek, adam istemeyecek, yani susuz kalmayacak. Hem de ona böyle bir hizmet sunacaksınız. E-su. Su zaten su işi de şu an artıyor. Getir su ve benzeri işlerden. Güzel, kıymetli olabileceğini düşündüm. İlginç, hani su ıı, hizmetlerine, su getirme hizmetine bir değişiklik, bir bakış açısı eklemek güzel olabilir. E, düşünmekte fayda var.
Güzel iş fikri. Bizim insanımız çünkü su bitene kadar son bardağı doldurur o damacanayla.
Evet.
Artık su bitti, hemen sipariş.
Ya onun limitini zaten belirleyeceksin işte. Ben sıfır nokta beş litre o alttaki şey onu verecek, o ağırlık sistemi. Oraya bildirim düşecek. Güzel yani, bu tabii düşünülecek. Bu çok güzel olabilir. Güzel noktalara gidebilir. Ve arkadaşlar son olarak iki tane iş fikrimi söyleyeceğim. Sonra videomuzu sonlandıracağız. Birincisi söylemek istediğim e, e-spor oyunculuğu ve e, spor malzemelerinin satışı. Bunu daha önce bahsettiğim üstlerinden. E-spor oyuncusu yetiştirmek gerçekten kıymetli olabilir. E-sporun önü çok açık. Bunu böyle bir söyleyip daha önceki videolarımda bahsettiğim için çok detayına girmiyorum. Diğeri de evcil hayvanlarla ilgili. E, evcil hayvan taksi, evcil hayvan otel, evcil hayvan kafe, bunları bir arada söyleyeyim. Hep parça parça söyledim. Yapılması ve son olarak söylemek istediğim hayvan hakları yasasının bir an önce çıkmasını canı gönülden istiyorum. Diyeceksiniz ki insana sahip çıkamıyoruz. Ama adım adım her şey. Hayvana da sahip çıkarız. Hayvan haklarının çıkması. Hani bunları hep iş fikri olarak söyledim ama e, bir hayvansever olarak da bu videolarımda bundan bahsetmemek yani hep aklıma takıldı. Onlar dilleri olmayan canlılar. Konuşsalar neler anlatabilecekler ve her zaman insan olarak şunu unutmamak lazım. Çevreyi biz mahvediyoruz. Binaları biz dikiyoruz onlara sormadan. E bu dünyada onların da yaşamak zorunda olduğunu düşünürsek, onların yerlerini işgal ettiğimizi düşünürsek, ufak bir hayvan hakları yasasında çıkması e, çok basit bir şey yapıyoruz. Yani büyük bir şey de yapmayacağız yani onlar için. E, bu çok kıymetli. E, inançlı insanların bunu anladığını düşünüyorum. Videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, kanalımızdaki videoları sağa sola paylaşmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Kendinize dikkat edin. Sağlıklı günler diliyoruz.